Bölüm 6. Dekor değişiyor. 1. Pasaja çek dedi karalar içindeki hanım. Ama artık karalar içinde değildi. Üzerinde açık pembe bir elbise ve beyaz bir pardösü, başında pembe bir şapka vardı. Elinde bir demet çiçek tutuyordu. Bu kez yanında Mosolov'un yanı sıra Nikitin de vardı. Nikitin'le Mosolov arabanın önünde oturuyorlardı. Önde arabacının yanında üçüncü bir genç daha görülüyordu. Peki kadının yaşı kaçtı? Kendi dediği gibi 25 mi yoksa 20 mi? Neyse, bu onun bileceği bir şey. Biz karışmayalım. Evet sevgilim, 2 yıldır bugünü bekliyordum. Hatta 2 yıldan bile fazla. Gözüyle Nikitin'i gösterdi. Onunla tanıştığımdan beri. O sıralarda seziyordum bunu. Ama o zaman ne de olsa yalnızca bir umuttu bu. Çok kısa bir zaman sonra ise kesinlikle inandım gerçekleşeceğine. Hop hop bir dakika diyor okurum. Hem bu kez yalnızca basiretli okurum da değil. Birazcık düşününce durumun tuhaflığını fark eden bütün okurlarım. Bütün bunlar Nikitin'le tanışmasının üzerinden 2 küsür yıl geçtikten sonra mı oluyor? Evet diyorum ben. Canım o Nikitin'le bu kışın sonunda tanışmamış mıydı? Hani şu Kirsanovlar ve Beaumont'larla gittikleri piknikte. Evet öyle. Canım olur mu? Siz bize 1865 yılını anlatmaya başladınız. Evet. İnsaf edin efendim. Olacak şey mi bu? Ben kesinlikle bildikten sonra neden olmasın? Kesin rica ederim. Sizin bu saçmalıklarınızı kim dinler? Gerçekten dinlemek istemiyor musunuz? Elbette istemiyorum. Ne sandınız siz beni? Eh madem siz beni şu anda dinlemek istemiyorsunuz, ben de hikayemin devamını sizin dinlemek isteyeceğiniz güne dek ertelerim. O günün çok uzaklarda olduğunu hiç sanmıyorum. 4 Nisan 1863. 2. Ek. Dipnot. 4. bölüm 16. ayrımın yazarın daha sonra kitabımızda yer aldığı biçimde değiştirdiği ilk redaksiyonu. Çernişevski toplu yapıtları 11. ciltteki metne göre. Bir yıl sonra yeni atölyede tümüyle rayına oturdu. İki atölye çok sıkı ilişki içindeydi. Birinin elinde siparişler aşırı birikti mi fazlaları hemen öbürüne aktarıyordu. Aralarında cari hesap tutuyorlardı. Maddi olanakları artık Nevski Bulvarı'nda bir satış mağazası açabilecek büyüklüğe ulaşmıştı. Ancak bunun için atölyelerin birbirlerine biraz daha yakın olması gerekiyordu. Atölyelerin birbirine yaklaşması ve ortak mağaza açılması Vera Pavlovna ile Mertsalova'nın epey uğraşmasını gerektirdi. Her iki atölye çalışanları arasında derin bir dostluk vardı. Birbirlerine konukluğa gidip geliyorlardı. Birleşerek kent dışına ortak piknikler düzenliyorlardı. Ama yine de iki ayrı işletmenin hesaplarının birleştirilmesi düşüncesi onlar için yeni bir şeydi. Bu yüzden de kendilerine uzun ve ayrıntılı açıklamalar yapılması gerekti. Öte yandan Nevski Bulvarı'nda kendi mağazalarına sahip olmanın sağlayacağı yararlar apaçık ortadaydı. Birkaç ay süren bir çalışmayla iki işletmenin tek bir işletme gibi çalıştırılmasının teknik hazırlıkları bitirildi ve Verapavlovna ile Mertsalova amaçlarına ulaştılar. Böylece Nevski Bulvarı'nda yeni bir tabela göründü.
U Bon Travel Magazin des Notes. Mağazanın açılmasıyla birlikte işlerin de eskiye göre açıldığı görüldü. Mağaza henüz en üst tabakanın alışveriş ettiği yerlerden biri değildi. Daha nerede? Ama yine de çok elverişli bir takım siparişler veren zenginlerin uğrak yeri olmaya başlamıştı. 2-3 ay sonra mağazaya bir takım ilginç müşteriler gelmeye başladı. Bunların ilginçlikleri yalnızca meraklı ve sıkılgan olmalarından kaynaklanmıyordu. Bunlar sanki bütün meraklı insanlarda olan bir düşünceye sahip olmadıklarından dolayı utanıyor gibiydiler. Hani senin ilgilendiğin şeyle ben de ilgileniyorsam sen bana karşı sevecenlik duyar ve senden öğrenmek istediğim şeyleri bana kendiliğinden anlatırsın türünden bir düşünce değildi. İstediğin kadar göz ucuyla süz beni, istediğin kadar kuyruğunu gizlemeye çalış. Ben senin ne mal olduğunu biliyorum türünden bir düşünceleri olduğundan utanıyorlardı sanki. 2-3 kişiydi bu ziyaretçiler ve günde 3-4 kez uğruyorlardı mağazaya. Bunlar 1,5 ay kadar meraklarını gidermek için mağazaya sürekli uğradılar. 1,5 ay sonra ise Kirsanov'u bir gün tıp fakültesindeyken uzaktan tanıdığı bir meslektaşı ziyaret etti. İki doktor önce dereden tepeden ve çeşitli tıp olaylarından konuştular. Özellikle de konuk kendisinin uyguladığı bir tedavi yönteminin nasıl başarılı olduğunu anlattı. Bu yönteme göre hastaya birkaç gün boyunca içecek bir şey verilmiyordu. Çünkü bütün hastalıklarda kaşeski durumu vardır. Öte yandan organizma hastalık boyunca akıntı dediğimiz bir takım çürük sular üretir. İşte hastaya içecek bir şey verilmeyerek bu sulara yeni bir kaynak yaratılmazsa bu çürük sular yani akıntılar yavaş yavaş kuruyacak, sonuçta da hasta iyileşecektir. Dipnot. Bu olay tümüyle doğrudur. Çok iyi tanıdığım bir arkadaşımdan duydum. Doktorun biri hastalarını bu yöntemle tedavi ediyormuş. 15 yıl uyguladığı hastayı kurutma yönteminden sonra 5 yöntem daha değiştiren doktor, söylendiğine göre şu sıralar yeni bir yöntem uygulamaktaymış. Çernişevski'nin notu. Konuk söz arasında Kirsanov'a bir de çağrı iletti. Kirsanov hakkındaki övgüleri duyan aydın bir kişi onunla tanışmak arzusundaydı. Kirsanov hemen yarın bu aydın kişiye gideceğini söyledi. Aydın kişi, bir karısı olmamasına karşın onu aydın koca diye adlandırmak daha doğru galiba. Aydın koca gerçekten de aydın bir kocaydı. Çünkü o yıllar, yani 1858 ve 1859 yılları çok aydınlık yıllardı. Gerçi aydın olmayan bir takım insanlara rastlanmıyor değildi. Ama bunlar son derece ender rastlanan bir takım yaratıklardı. Ve evli de olmalarına, yani bir karıları bulunmasına karşın bunları koca diye adlandırmak olanaksızdır. Sözcüğün gerçek anlamıyla koca olan kocalar, yani karıları olduğu için değil, kendiliğinden koca oldukları için koca olan kocalar arasında ise aydın olmayan bir tek kişi bile yoktu. Bu kocaların hepsi baştan sona aydındı. Böylece aydın koca bizzat kendisini davet ettiği ve tanışmak istediğini söylediği konuğunu aydın bir koca olarak nasıl karşılaması gerekiyorsa öylece karşıladı. Yani son derece sevecen bir havayla kabul etti Kirsanov'u. Yer gösterdi, oturttu. Kendi de koltuğunu ona doğru yaklaştırdı. Sigara tuttu. Sizinle Aleksandr Matyeviç tanışmak fırsatını elde ettiğine çok sevindiğini söyledi. Çünkü Sizin Aleksandr Matyeviç, devletimiz için çok önemli bir alan olan tıp biliminin övünçlerinden biri olduğunu duyduğunu söyledi ve benzeri. Bütün bunlar elbette onun Kirsanov'a karşı ne denli sevecen davrandığını gösteren şeylerdi. Hele Kirsanov'a küçük adıyla değil de baba adı ve soyadıyla birlikte seslenmesi onun gerçekten de son derece aydın bir insan olduğunu gösteriyordu. Gördünüz mü aydınlığı? Ne güzel şey gerçek bir aydın olmak. Neyse, bir sürede tıp bilimi üzerine aydınca konuşmalar yapıldı ve sonuçta gelindi bu tartışmanın gerekçesine. Aydın koca ne kadar aydın ve sevecen olduğunu iyice kanıtladığına inanmış olacak ki, sizden bir ricam olacak dedi. Bana lütfen sayın eşinizin Nevski Bulvarı'nda açtığı mağazanın nasıl bir şey olduğunu açıklar mısınız? Bir moda mağazası dedi Kirsanov. Efendim, benim asıl öğrenmek istediğim mağazanın amacının ne olduğu. Bütün moda mağazalarının amacı neyse bununki de o. Yani kadın giysileri satışı. Aydın Koca konuğuna dikkatli dikkatli baktı. Konuk da ondan geri kalmadı. O da Aydın Koca'ya dikkatli dikkatli baktı. Aydın Koca konuğuna dikkatli dikkatli bakarken tanışmaktan pek memnun olduğu konuğunun konuşmakta çok cimri olduğunu gördü ve bu yüzden de kendisine daha fazla yüklenmesi gerekeceğini düşündü. Bakın Bay Kirsanov. Aydın Koca Kirsanov'un adını ve baba adını neden unuttu acaba? Baksanıza birdenbire Bay Kirsanov demeye başladı. Size karınızın açtığı mağaza hakkında hiç de hoş olmayan söylentilerin dolaştığını bildirmek zorundayım. Bu çok mümkündür. Çünkü bilirsiniz bizde dedikodu pek sevilir. Karımın açtığı mağaza kısa sürede tutuldu. Öteki mağazalardan kendisini çekemeyenler olacak tabii. İşte size dedikoduların açıklaması. Yalnız çok ilginç. Bu hiç de hoş olmayan dedikodular ne tür şeyler acaba? Moda mağazaları için çıkarılan dedikoduların çoğu buraların aşk randevuları için kullanılmasına ilişkindir. Bu hiç de hoş olmayan dedikodular da bu türden mi? Eğer öyleyse bu tümüyle saçma bir şey. Aydın Koca bir kez daha konuğuna dikkatli dikkatli baktı ve onun konuşmakta basit bir cimri değil, cimrinin de cimrisi olduğuna karar verdi. İnsaf edin Aleksandr Matyeviç, sayın eşinize böylesine aşağılık bir iftirada bulunmaya kim cesaret edebilir? Gerek o, gerekse siz elbette bu tür kuşkuların tümüyle dışında olan insanlarsınız. Eğer söylentiler bu konuya ilişkin olsaydı ben sizinle tanışmak gereğini hiç duymazdım. Çünkü bu tür konularda ciddi insanları rahatsız etmenin bir anlamı yoktur. Benim sizinle tanışmak istememin nedeni sizin bilimsel etkinliklerinizle devletimize büyük yararları olan bir insan olduğunuzu düşünmem, bu çalışmalarınızdan dolayı size saygı duymam ve sizin için yararlı olacak bir şeyler yapmak istememdir. Sizden çok rica ediyorum Aleksandr Matyeviç. Lütfen çok dikkatli olun. Sizin gibi bilim adamları toplumumuz ve devletimiz için birer pırlanta değerindedir. Çünkü bilimin gelişmesi demek, bildiğiniz gibi ülkenin bayındırlaşması, devletin güçlenmesi demektir. Bu bakımdan da saygıdeğer Aleksandr Matyeviç, bilim adamlarımız nasıl söylenmeli, kendilerini korumak zorundadırlar. Kendimi tanıdığım kadarıyla topluma ve devlete olan görevlerimle çelişecek ve kendimi toplum ve devlet karşısında korumamı gerektirecek bir şey yaptığımı sanmıyorum.
Aydın koca Kirsanov'a dikkatli dikkatli baktı ve konuğunun yalnızca söz söylemekte cimri değil, aynı zamanda ıslah olmaz türünden olduğunu gördü. Öyleyse sizinle apaçık konuşalım Aleksandr Matyeviç. Aydın insanlar olarak kendi aramızdaki konuşmalarda ne diye açık olmayalım ki, öyle değil mi? Ben de sosyalistim. Proudhon'u da zevkle okurum. Ancak aramızda herhangi bir yanlış anlama olmaması için izin verirseniz hemen bir düzeltme yapayım. Ben de sosyalistim dediniz. Bu bendenin D'si herhalde beni ilgilendiriyor, öyle değil mi? İyi ama benim sosyalist olduğumu nereden çıkardınız? Sosyalistlerden ayrı olarak biliyorsunuz proteksiyonistler, Seyciler, Rao'nun tarihsel olgunlaşma görüşünün izleyicileri ve daha pek çok ekonomi politik görüşün pek çok izleyicisi var. Demek istediğim şu, herhangi bir insanı bu görüşlerden birinin yandaşı sayabilmek için elde bir takım kanıtların bulunması gerek. Bir şeylere dayanmak gerek, öyle değil mi? Bay Kirsanov, sizi sosyalist sayarken elbette bir şeylere dayanıyorum. Eşinizin açtığı mağazanın kuruluş esası tarafımdan çok iyi bilinmektedir. Hangi ekonomik görüşü alırsanız alın, ciddi konuşulduğunda bu kuruluş esaslarını onaylayacaktır. Bazı ekonomik görüşlerin yandaşları, ki artık bunların da sayıları çok azdır, karşıtlarıyla giriştikleri polemiklerde, ancak polemiklerde bu kuruluş esaslarına, o da bazen yani gerekli görüldükleri zaman saldırmaktadırlar. Ama dediğim gibi bu saldırılar yalnızca polemik sırasında olmaktadır. Ekonomi politikle uzak yakın ilgisi olan herkes, bilimselliğe yakışır bir sakinlikte ve ciddilikte olduğu zaman bu kuruluş esaslarının toplum için hiç de zararlı olmadığını, hatta yararlı olduğunu kabul etmektedir. Eğer sözlerim yanlışsa lütfen kanıt göstererek çürütün. Bay Kirsanov, burada bilimsel bir toplantı yapmak için bir araya gelmiş değiliz. Benim böyle şeylerle uğraşmaya zamanımın olmadığını kabul edersiniz. Bayan Kirsanova'nın mağazası zararlı yöndedir. Bu bakımdan ona ve özellikle size dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Mağazamız eğer zararlı bir yöndeyse onu kapatmanız, bizi de mahkemeye vermeniz gerekir. Yalnız öğrenmek isterdim. Acaba hangi açıdan zararlı buluyorsunuz mağazamızı? Her açıdan. Tabelasından başlayalım. Ne demek Allah aşkına au bon travail? Bu doğrudan doğruya devrimci bir slogan değil mi? Bunun Rusçası temiz iş mağazası demektir. Bir moda mağazasının müşterilerine siparişlerini temiz bir işçilikle yerine getireceğini söylemesinin devrimcilikle ne ilgisi var? Bu sözlerin anlamı hiç de sizin dediğiniz gibi değil. Bu sözlerle söylenilmek istenen şu. Bütün mağazalar bu mağaza gibi olmalı. İşçiler için ancak o zaman güzel olacak. Öte yandan travail sözcüğü doğrudan doğruya sosyalistlerden alınmıştır ve tek başına devrimci bir slogandır. İnanın bana, Fransızlar toprağı işlemeye başlamalarından, hatta daha çok eskilerden, vahşi hayvan avladıklarında konuşurken hep bu sözcüğü kullanırlardı. Bu çok çok eski bir sözcüktür ve sosyalistlerden herhalde binlerce yıl daha yaşlıdır. Canım anladık ama tabelanızda ille de böyle bir takım sözlere yer vermeniz şart mı? Bilmem ne moda mağazası demek neyinize yetmiyor?
Nevski bulvarında bir takım sözlerle dolu tabelalar o kadar çok ki. Au pauvre diable, elegance ve daha bunlar gibi pek çoğu hiç dikkatinizi çekmedi mi? Nevski'ye kadar bir zahmet uzanıverin. Daha neler neler göreceksiniz. Bay Kirsanov, sizinle tartışacak değilim. Lütfen tabelanızı değiştirin. Falan filan moda mağazası yazan bir tabela yeterli. İsteğimi size açıkça ifade ettim. Bu sıradan bir istek değil, uyulması gereken bir emirdir. O zaman tartışmayı burada kesiyorum ve diyorum ki isteğiniz yerine getirilecektir. Karım adına bu isteğin yerine getirileceğini söylerken şunu da belirtmek zorundayım ki bu değişiklik işletmemizin büyük bir maddi kayba uğramasına neden olacaktır. İki yönden zararımız olacaktır. Birincisi, firma adında yapılan her tür değişiklik işletmenin daha önce kazandığı ünün kaybolmasına ve başlangıç noktasına dönülmesine yol açıyor. İkincisi, karım benim soyadımı taşıyor. Benim soyadım ise gerçek bir Rus soyadıdır. Bir Rus soyadının kadın giysileri satan şık bir moda mağazası için ne kadar çirkin kaçacağına takdir buyurursunuz. Karımın maddi yönden esaslı bir zarara uğrayacağı açık. Ama ne yapalım? Gerekli değişikliği yapmak zorundayız. Aydın Koca içten bir ilgiyle düşünceye daldı. Yani şimdi sizin mağazanız ticari bir kuruluş mu? İşte bu dikkate değer bir nokta. Hükümetimiz vatandaşların parasal çıkarlarını korumak ve ticaretin gelişmesini teşvik etmek zorundadır. Ancak siz eşinizin mağazasının bir ticari işletme olduğu konusunda bana yemin edebilir misiniz? Size yemin ederim ki karımın mağazası bir ticari işletmedir. Hay Allah, ne yapsak acaba? Hiç istemeden eşinizin uğramasına neden olduğumuz parasal zararı biraz olsun hafifletecek bir şey yapamaz mıyız? Bir düşünün bakalım. Bu konuda mümkün olan her şeyi yapmaya hazır olduğumu, hatta daha da ileri giderek şöyle söyleyeyim, bu konuda mümkün olan her şeyi seve seve yapmaya hazır olduğumu bilmelisiniz. Yalnız kabul edersiniz ki o tabelayı değiştirmeniz gerek. O tabela orada kalamaz. Aklıma bir şey geliyor. Tabeladaki şu hiç de hoş olmayan travail sözcüğünü karımın adıyla değiştirsek? Kamu yararının da bunun böyle olması gerektiğini söylüyordunuz, öyle değil mi? Evet. Öyleyse benim de çok değer verdiğim kamu yararına uygun davranmamız için bir olanak var önümüzde. Tabelamıza ofla biten bir Rus adı yazmamızın zararlarından iki nolu zararı sanırım önleyebiliriz. Karımın adı Vera. Bunun Fransızcası Foy oluyor. Tabeladaki değişikliği yalnızca şu zararlı travail sözcüğünden kurtulmakla sınırlı tutar ve bon sözcüğünü olduğu gibi bırakırsak yeni tabelamız à la bonne foi biçiminde olacaktır. Yani itimat dikiş evi gibi bir şey. Hatta bu Fransızca ifadede muhafazakarlık ruhuna uygun bir şeyler bile olacak. Çünkü foi yani inanç sözcüğü olumsuz yöndeki gidişlere karşı olunduğunu gösterecektir. Aydın Koca derin düşüncelere dalmıştı. Bu çok önemli bir konu Aleksandr Matveyeviç. İlk bakışta kolay gibi görünen bu isteğinizin yerine getirilip getirilmeyeceği konusunda kesin yanıt vermeden önce düşünmem gerek. Enine boyuna düşünülmesi gereken bir konu bu.
İzninizle bu konudaki düşüncemi açıklayayım. Basit insanlarda karar vermenin hızıyla kararın olgunluğu hemen hiçbir zaman bir araya gelemeyen iki öge olmaktadır. Ama ben bir gün sorunu bir bakışta kavrayıp en olgun ve en son formülasyonu yaparak hemen karara varabilecek insanlarla da karşılaşabileceğim umudunu hiç yitirmedim. Doğrusu dehayı gerektiren bir şeydir bu. İdarecilik dehasını. Canım ben de size günlerce düşüneceğim demedim ki. Bir iki dakika düşünsem yeter. Kabul edersiniz ki bu kadarcık da düşünmeden olmaz. Derin bir sessizlik içinde bir iki dakika geçti. Evet tamam, sorunun her yanını düşündüm. Kabul edilebilir bir uzlaşma formülü olarak görüyorum önerinizi. Kamu yararı için, hatta daha da ileri giderek şöyle söyleyeyim. Toplumsal bayındırlığımız adına içimiz parçalanarak da olsa sizin çıkarlarınıza az ya da çok zarar vermiş oluyoruz. Ama ne yaparsınız ki bu bir zorunluluk. Bununla birlikte Aleksandr Matveyeviç, ben de sizden tam bir tarafsızlık bekliyor ve alınacak zorunlu önlemlerde yapılabilecek bütün yumuşatmaları yapmaya hazır olduğumu kabul etmenizi istiyorum. Efendim, ben deniz sizin bu sorunlu önlemleri salt zorunlu oldukları için almak zorunda kalırken bir yandan da bizim çıkarlarımızı sonuna kadar koruduğunuza eminim. Emin olduğumdan lütfen siz de emin olun. Öyleyse Aleksandr Matveyeviç, sizinle dost olarak ayrılıyoruz. Doğrusunu isterseniz bu beni fazlasıyla sevindiriyor. Sevindiriyor çünkü ben devletimizin çıkarlarıyla özel çıkarlar arasındaki çatışmada hep yumuşatıcı bir rol oynamak isteyen bir insanımdır. Öte yandan ve özellikle de sizin, toplumumuzun üzerine titremesi gereken, hatta daha da ileri giderek şöyle söyleyeyim, hükümetimizin değer verdiği, baş üstünde tuttuğu bir bilim adamı olduğunuzu düşünerek size bir yardımda bulunabilmiş olmak. Falan filan. Aydın Koca'yla hükümetin çok saydığı bilim adamı büyük bir duygusallıkla el sıkıştılar. Verapavlovna ile kocası için Travail sözcüğünün yerini foyer sözcüğünün alması ve bu sözcüğün Nevski bulvarındaki yüzlerce mağazada görülen bir sözcüğün sıfat olarak eklenmesiyle toplumun, hatta daha da ileri giderek toplumsal bayındırlığın tehlikeden nasıl kurtulduğunu hatırlamaları uzun bir süre için konuşma, gülme ve neşe kaynağı oldu. Ancak işin pek de şaka kaldırır bir yanı yoktu. Mağaza bu seferlik ucuz atlatmıştı. Atlatmıştı ama yine de bir şey apaçık ortadaydı. Sinmek ve kendini unutturmak gerekiyordu. Şimdi işletmenin uzunca bir süre için gelişmesi düşünülemezdi artık. Oysa nasıl da gelişmeye açık bir kuruluştu bu. Bundan sonra uzunca bir süre için duyabilecekleri en büyük mutluluk varlıklarını sürdürebilmek olacaktı. Aylarca, hatta belki de yıllarca işin büyütülmesini akıllarından bile geçiremezlerdi. Bu hiç kuşkusuz kolay katlanılabilecek bir şey değildi. İyi ama bütün bunlar tümden de beklenilmeyen şeyler miydi? Herhangi bir engel çıkmadan işlerin bu kadar ilerletilebilmesi bile büyük başarıydı. Engellerin aslında geciktiği bile söylenebilirdi. Öte yandan engellerin yalnızca durdurucu nitelikte olmaları da bir şans olarak nitelenmeliydi. Öyle ya, bunlar yıkıcı, büsbütün ortadan kaldırıcı şeyler de olabilirdi. Evet, her şey beklenebilirdi ve bu her şeyin içinde yıkılmak, yok olmak da vardı. Ancak bir kez dikkatleri toplamaya gör. Mağazanın üzerine yöneltilen ilgi ve dikkat hiç azalmıyordu.
Bununla birlikte mağazada huzur, düzen ve dürüstlük dışında gerçekten hiçbir şey yoktu. Bu yüzden ilgi ve dikkat yalnızca ilgi ve dikkatle sınırlı kaldı. Atölyenin varlığını sürdürmesinin fiyatı da bu oldu. Üzerine yöneltilen ilgi ve dikkat hangi noktada takılıp kalmışsa o noktadan bir milim bile ilerleyemeyerek atölye varlığını sürdürebildi. Ancak bu genel geçer bir durumdur. İnsan bir kez ilgi ve dikkatleri üzerinde toplamaya görsün. Yakana yapışırlar ve bir daha da bırakmazlar. Çünkü her an her şeye yapışmaya hazır yaratıklardır bunlar. Diyelim aklıma esti, çıkıp biraz Nevski bulvarında dolaşayım dedim. Birileri herhalde şöyle düşünmeye başlar. Allah Allah, ne diye Nevski'ye dolaşmaya çıktı acaba diye düşünmeye başlarlar. Sakın şaka ettiğimi falan sanmayın. Az önce herhalde dememin nedeni de kesinlikle emin olmadığımdan değil. Salt yumuşak bir dil kullanmış olmak içindir. Yoksa ben böyle düşünüleceğinden kesinlikle eminim. Çünkü buna ilişkin elimde kanıtlarım var. Ben tam 3 yıldır her gün, ama gerçekten her gün, acaba Nevski'de dolaşmaya çıksam mı çıkmasam mı diye kara kara düşünüyorum. Evet, bu sözümde hiçbir abartı yok. Aslında canım hiç istemediği halde böyle bir gezintiye çıkmaya hazırımdır. Ama biraz daha etraflıca düşününce bu hareketimle işi büsbütün çıkmaza sokacağımı anladım. Eskiden Nevski'ye hiç çıkmazdı. Şimdi çıkmaya başladı. Acaba bununla ne demek istiyor? Kabul edersiniz ki böylesi düşünceler beni büsbütün güç bir duruma sokacaktı. Nevski'de dolaşmaya çıksam mı ya da çıkmasam mı? Sonuç olarak hiç fark etmez. Türünden düşüncelerin baskın olduğu bir hayat süren bir insan yine de yıllarca pek çok insanın tahmin ve düşüncelerinin hedefi oluyorsa, Kirsanov gibi karısı Nevski bulvarında mağaza açmış bir insanın bu yazgıdan kurtulabilmesi elbette olanaksızdı. Hastayı kurutma yönteminden vazgeçerek hastayı dinleme yöntemini uygulamaya başlamış olan doktor arkadaşı Kirsanov'u ziyaret ediyor. Kendisine nasıl saygı duyduğunu anlatıyor ve ona hem sakin olmasını hem de dikkatli olmasını tavsiye ediyordu. Bütün bunlar çok sevecen bir dille ve gerçekten tam bir iyi niyetle ifade ediliyordu. Hem yalnız kurutma yöntemini bırakıp dinleme yöntemini uygulamaya başlamış olan doktor da değildi bunları söyleyen. Gerçekten aydın olan bütün aydın kocalar, kimsenin başına kötü bir şey gelmesini istemeyen bütün iyi niyetli insanlar hepsi birden söylüyorlardı. Doğrusunu söylemek gerekirse gerçekten de Kirsanov'un başına kötü bir şey gelmedi. Kimse kendisini şuncacık olsun sıkıştırmadı. Bütün bunların atölyeye yansıyışı da onun varlığına son verecek biçimde değil, varlığını sürdürecek biçimde oldu. Elbette gelişme falan söz konusu olamazdı. Sinebildiği kadar sinecekti atölye. Ama olsun, yok olmayacaktı ya, bu da yeterdi. Demek oluyor ki atölye üzerinde de kötü değil, iyi bir etki söz konusuydu. Hatta çok iyi bir etki söz konusuydu. Çünkü atölye böylece her tür tehlike ve zarardan korunmuş oluyordu. Atölye daha fazla gelişememekle birlikte yine de durumu gitgide daha iyiye gitti. Aslında bu noktada da dikkatli olmak gerekiyordu. Çünkü göze batacak başarılar yine kuşku çekebilirdi. Öte yandan dış gelişmenin durması iç iyileşmeyi de önemli ölçüde engelliyordu. Çünkü bu tür şeylerde dış büyümeyle iç iyileşme birbiriyle sıkı sıkıya ilintilidir. Yine de yavaş yavaş da olsa, başka koşullara göre çok az da olsa iyileşme sürüyordu.
Atölyelerin birleşmesinden sonra geçen 3-4 yıl içinde işlerin ne durumda olduğu, o sıralarda Vera Pavlovna ile tanışan bir genç kızın Moskova'da oturan bir arkadaşına yazdığı mektuptan anlaşılıyor. Son.